Uzun bir süre ortadan yok oldum. Bunun sebebi bayağıdan beri e, shorts falan atıyorum sadece. Evet, bayağıdan beri shorts falan atıyorum. Ee, artık normal oyunlardan sıkıldığım için böyle bir e-spor işlerine geçmeyi düşünüyorum. Ama işte bir talibim yok. Beni ortada göster gösteren olmayacak. Yılan çayırı demiş arkadaş. E, o boyu seçerse ben de şeyi seçerim. Sen boyu seçersen. Aynen. Boyu seçtiyse ben de şeyliği seçtim. Kendime ekipman aldım. Kulaklık bilmedim, bilemedim alacağımı. Mikrofonu sesin kötü geliyorsa kulaklık tabii ki de olabilir. Kulaklık olabilir yani. Şu anlık sadece parmak eldiveni aldım. Parmak eldiveni veya pa eldiven parmaklı. Can gönlünüzde demek isterse. Bir de bana bakarak geliyor abi. Bunlar tam puştu ya. Evet, amacımız ne? Abi o desen ne? Patlatıyor böyle bir şeyler ama anlamadım yani. Tak. O çok kill almıştı. Onun ağzına sıçacaktım da. Abi o geliş ne ya? iki bin canın fazladan şeyi vardı. Onu açmadan tek attı yani, öyle anlatayım size. Aman, gelsenize, gel gel aynen. Aynen aynen gel gel götün kalk kalk gel. Abi. Salak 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 oynuyorlar ya. Orada yeni uygulama geçti, nasıl? Bok gibi hiçbir şey aktarmıyor. Yükleyemiyorum video bayağıdan beri. Çektim ama yükleyemedim. Böyle on beş tane video çekip aslında her gün atabilirim, dinlenebilirim. O şekilde YouTuber olacaksam olabilir. Shortslarıma bakmayı da unutmayın. Belle'nin kayaları. Belle'nin kayalarına Rico oynamayı seviyorum çünkü ama karşıda havacı varsa dünyayı zindan edecek bize. Karşıda havacı varsa zaten direkt G G, tamam G G bırak oyunu. Bir de Dynamike ya. Şu Dynamike'ın sekmesi karşıya gelince çok gıcık oluyormuş diye duydum. İki tane var bir de havacı. Ya sabır amına. <laughs> Ya sabır.
Onun da küfürlü hali var ama biz küfürsüz halini söylüyoruz. Niye küfürlü halini söyleyeyim ki, mal mıyım? Günah, el haram. Bunlar dedik iki dakika sonra ben. Ananı bacını karını. Neyse dur, biz bir ergen olmadığımız için düzgün konuşalım. Abonelerin canını sıkmamak lazım da senin ağzına bir sıçarım. Gel lan buraya. Bir tane mermi daha tuttursana Allah aşkına, bir tane daha mermi tuttur da hızlanayım. Çok yavaşım abi. Mortis bu yüzden seviyorum. Yani canı sıkıldık yerde gidip duvara mermilerini atabiliyorsun. Mortis'in can çalması olmasa <laughs> bok gibi karakter olurdu bence. Can yet abi orayı nasıl tek kırmayı başardın? Helal olsun, yeteneklisin de maşallahın var ha. De sen büyü beni ondan sonra öldürürsün. Önce bir büyü. Ha, gelin bakayım siz şöyle. Neredesin? Tırrrr. Abi büyü büyü dedik. Şimdi öleceğim. Ha, hızım var. Hızım varsa götün kalkmış demektir. Evet. Yendik. Bunu da yenersem elmasım. Her sezon gizemliye kasıp <laughs> elmas kısacağım deyip elması bırakan yavşan da. Evet. Savaş topunda güzel oynayı çıkartmam lazım. Şimdi bak. Eksik olan savaşçıyı alacağım. Tamam bak, alan kontrol ve tank. İkisini de kontrol edebiliyor. Şimdi bu mal ne alacak? Havacı lazım. Tamam, tankı aldı. Havacıyı ben aldım. Bu takımın Surge iyi giderdi ama Jackie de iyi diyebiliyorum. Jackie de iyi ya. Aynen. Karşıda Dynamike var. O kostüm bende de var ama bu takılı. Niye bilmiyorum. Takmaya. Niye takmadım ben, mal mıyım onu da bilmiyorum. Evet, böyle artist artist gidiyoruz. Mortis çıktı. Mortis bizim ağzımıza sıçıyor ondan sonra. Mortis harbi diyorum çok sıkıntı Dynamike oynarken. Abi sen koskoca şeysin. Bir adamı alamadın mı? Şu eli kazanıp geliyor. Evet, bir sıfır. Her zamanki gibi. Evet, devam ediyoruz. Abi tut onu. Helalsin Mortis. Ya uşak gelsin hemen şuraya da. Onun ben bir ağzına sıçayım derken benim ağzıma sıçacağını hissettiğim için altıma sıçtım bir tık. Konu o değil. Güzel ama. Güzel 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 savunduk. O mal öldü. Abi o ne ya? Hiperle geldi.
Bir de şu dislike yapıyorlar ya abi.
Bunlar başlıyor.
Kaç kaç.
Yeri ora
Ne yapayım ben daha? Al ya. Al.
yer şey ya.
Nasıl ölmedin? Nasıl ölmedin ya? Hı, ele kazandık. O elmas. Elmas bir ve gizemli ödülü sizlerle açacağız. Burada bakın ismimi değiştirdim. O bin kredi verdi lan.
Bin lira diyor.
Sus diyorum.
Suyu niye ben cibar.
Elone.
Ben cibar mı olur?
Bin kredi verdi. Abi sen nesin lan? Nesin nesin sen ne? Bu arada Surge'ü bin yaptım. Bunu e, bin yüz yaptım. bin yüz üç yaptım. Maksimum. Yeni sezon gelince hepsi G G düştü. E, yeni bir karar aldım. Bana gelişenleri anlatıyorum. Yeni bir karar aldım. E, göstereceğim. Tüm karakterlerimi beş yüz yapıp bırakıyorum.
Annem bu
Hani genel kupa kasmaya oynuyorum. Tek bir karaktere yoğunlaşıp onu bin yapmaya değil. Surge yaptım, o da <laughs> hevesim gitsin diye yaptım. Evet, gördüğünüz gibi. Sıradaki hedefimiz Duck. Duck için en uygun harita tabii ki keskin nişancı. Ben bu haritayı biliyorum. beşe beş var bak. beşe beş savaş topu bu şekilde. Oynanabilir mi? Genel olarak can verdiğin için, bunda karakterin de can verme özelliği olduğu için oynanabilir. Ama biz bunu tercih ediyorum. Bunu tercih ediyorum. Diğer karakteri zaten basacağız. O karakter basılmaya hak ediyor mu bilmiyorum.
Karnını gor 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 ediyor.
Ben basacağım o karakteri. Evet şimdi bak. Can vereceğim ama yani ben can vermemem için kaçma.
Şimdi bizim eve geldi.
Ya gel buraya. Şunu durdur yayını. Yayın durar mısın? Ah tamam. Evet. Ultim var bu arada. Ultimin olması değiştirir. Bak topu tuttum mesela. Onu tekrardan ben diriltebilirim. Atmaya vaktim kalmadı bu arada. Ona bir şey yapmamışçasına gidip Allah'tan bastım orada ultiyi de. Tak tak tak. Orada ultiyi basmam çok büyük babalıktı.
Onu kestim abi, gider misiniz? <laughs> Gidin. Aslında bizim almaya gitmemiz lazım da. Tank yatardı büyük ihtimalle. Evet, onun da beyni bu kadarlık. Ve bana atmaya beyni yetmiyor onun. O bir sonraki sürümde geliyor özelliği onun. Tak. Tekrar doğdum böyle. Küllerin içinden yeniden canlanan savaşçı gibiyim ama. Eee orada bir atsam iki kişi alıyordum. Alsaydım o zaman gerizekalı. Şimdi diyeceğim alsaydım. Diyorsun olacak çünkü bayağıdan beri video atmıyorum. Bir tane keşke abonem olsa da. Abi gelme. Ha vur lan, ne oldu? Ezik. Bu arada ben rozetlerimi değiştirdim. Diğerleri çok cringe geldiği için daha sade bir şeyler taktım. Abi nasıl atayım ben? Eee gittim. Tamam git. Git at. Git at. Tamam bitti zaten. Dat atar bir de falan yani. Vurur girer belli olmaz bu arada. Supercell'e güvenilmez agi. Ee, ben şunu elli yapıp geleyim. Ee, videonun uzun olmasından isterim ama böyle yapalım. Evet, bir gamer olarak Granny de oynayabiliriz. Abi sadece Brawl Stars Granny falan dediğim yani. Gamer. Oyun oynayabiliriz. Birinci Bakir Kertenkele aylık yüz milyon yüz doksan yüz elli falan kazanıyor. Bin yani. Gayet iyi gelir yani. Bunların parasını kim ödüyor? Bunların parasını kim ödüyor ki? Yani biz buna para yatırmıyoruz. Ha YouTube'a YouTube'a para vermiyoruz. Saçma yani, bunun parasını kim ödeyebilir? Bize vermedi hız göt. Ölecek da. Ha bana verdin mi şimdi sen gola? Tak tak tak. Niye mi öyle sıktım? Ultim de olsun diye geri zekalı. Tamam dur. Dur ben fazla sıkmamam lazım. Abi tutamıyorum ki şeyi. Yüzen topu tutup kapatamıyorum. Dur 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 dur. Bana hız verdi. Bana hız vermişti. Ah dur. Tamam kapatıyorum yayını. Görüşürüz. Kapanmıyor ki. Koydum koydum yani. Yayın kapan diyorum sana, kapan. Evet böyle oynayacağız. Belki kapanır bu arada. Sıkma tuşu normalde de orada benim. Oradan sıkıyorum. Bir mermi bile tutturamadım. Utandım kendime şu an. Sıkma buraya. Yokum işte.
Abi ulti. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu, fark etmedim. Harita değişti. Ben ne diyorum, ben niye tekrara basamadım? Ben ne diyorum, ben niye tek... Abi aslında ben burada çok iyi coverlar alıp milletin ağzına sıçabilirim. Geç oğlum araya, geç oğlum. Ne arası, vur şöyle. Düt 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 düt. Abi geliyor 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 geliyor. Şimdi ben şöyle. Ona ultisini attırmaya gidiyorum resmen. Hani ultini at diye gidiyorum ona. Öldürsene lan beni. Öldür artık ya, aferin. Düt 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 düt. Nasıl atamadı? O kadar dalga geçtim, nasıl atamadın? Aha. Gelsene. Gelin gelin, al al git. Sen benimkinin başı niye başını? Ben ben. Ben. Ben ben ben. Abi oynasana, sana tekrardan can verdim lan ben. Dıt dıt dıt. Abi ona bari vuraydım. Ama çok iyi aldın onu. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Evet böyle. Evet, harita değişti ama ben yanlışlıkla tüm maçı e, kayıt altına aldım. Hiç sıkıntı yok canlarım. Uzun bir video oldu. Tabii ki de video devam edecek, bitmedi. Bunu kaç kişi izler hiçbir fikrim yok ama shorts videolarımı yaklaşık bir e, binden fazla kişi izlemiş oldu. Shorts videolarım da e, dur şunu kapatayım. E, Brawl Stars alakalı shortslar. E, YouTube Shorts kötü değilmiş bu arada. Ben e, YouTube'a video atarken falan yüklenmesi için oraya girdim yani, bekledim bir bayağı.
Yani Instagram daha güzel. Yani herkesin dilinde yani Reels olarak daha güzel. Shorts o kadar kötülendiği kadar yok bu arada. Konumuz bu mu? Değil ama ben anlatmak istedim ve o nasıl gol girmedi? Supercell. Sana sesleniyorum. Bana bir elmas yolla, ben de senin reklamını yapayım. Mesela bu videoyu elli kişi izlese, elli kişi de Supercell'i altı etiketlese mesela yani. Ee, görür mü? Niye görmesin ki? Hadi diyelim gördü. Yap lan vereceğim dedi. Ben yapardım bu arada. Ama öyle bir özendi falan yapardım ki şöyle diyorum, bir iki gün falan onun şeyine uğraşırdım yani. Editine diyeyim artık. Evet, bu arada son maç. Son maçı da sizlerle kayıt altına alayım. Kapatayım yayını. Bir tane daha video çekerim. Bu arada diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu yüklenirse kadar ben bir tane daha çekeceğim. Ee, büyük ihtimalle bunda bir sakınca olacak ve benim bu kadar uğraşım boşa gidecek ve ben de kendi diğer uygulamamı yükleyeceğim. Ekran kaydedici uygulamayı. O da olmazsa gari yapacak hiçbir şeyimiz yok. Zil çaldı, evet, bakıp geleyim, bekleyin. Abi abi soyadını vermeyeyim. Ufuk diye biri gelmiş. Allah'ım. Hayır. Ona evrak gelmiş belediyeden. Ve eski kiracı olduğumuz için buraya geldi. Abi bu niye beni yayınlıyor kulübe? Sosy_jopy elmasa geçti ya. Da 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 dan. <laughs> Harbi yani Sosy_jopy elmasa geçti ya. Da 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 da. Sosy_jopy gizemli efsanevi aş. Harbi diyorum abi ya. Benim bir bu tak. Abi ne yapıyorsunuz? Bu adam ne ara öldü bu adam? Tuttum. At kenara ya. Mermi dol, mermi dol, mermi dolsun, mermi dolsun. Üç mermi olsun, sıçtım onun ağzına. Bir mermi boka, bok yoluna gitti mesela. Tamam dur bekle sakin. Tamam kırdınız onu. Sana atacaktım ama atmamın için bir sebep yoktu. Evet öldün sen, öldün öldün öldün. Tamam tuttum, uzaklaştırdım, hiç sıkıntı yok. Öldün zaten, o senin atmam. Sana atmazdım zaten, bir boka yaradın yok anasını satayım. Evet. Götü kalkık kalkık gezerim ben çünkü ultim var. Götüm kalkıktır benim çünkü ultim var. Götüm kalkıktır benim çünkü ultim var. Götüm kalkıktır benim çünkü ultim var. Götüm kalkıktır benim, ananın üç bin vurdu çocuğu. Çocuğu üç bin vurdu. Go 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 go. Let's go.
Dın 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 dın. Çocuğu. Eh. Stop. Böyle bir reels gelecek ya. Reels'lerden hatta ünlü olmaya çalışırım mı orada Instagram'a kadar gider bu reels'ler. Yabancılar zaten adamı yargılamıyor anasını satayım. İngilizce konuştun ya. E, onların keşfetine çıkıyorsun, adamlar seni yargılamıyor bile. Niye biliyor musun? Çünkü adamlar insan. Ya ben böyle bir şey atsam deli amına. Doğuruyor, doğum yapıyor, doğum yapıyor yani. Çünkü niye böyle bir şey başaramamışlar yani. Çoğu herkes böyle. Herkes. Çünkü herkes değildir ya. Vardır aralarını, konuşamadım. Aranızdan biri gelme. Gel. Gel. Gelme, tamam boş ver. Dön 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 dön. Pat. Doğdum doğdum tak şu bir. Tak şu iki. Gel buraya abi. Salak. Özürlü ya. Git lan, mesajına da başlarım. <laughs> Abi herkes böyle toksik şeyler attı ya. Karşı dedim ne oluyor Zemi. Toksik attık ama. Toksik yapmayı sevmem ne abi. Sen toksik birini öldürdün mü onu ağlatabilirim mesela. Şu oldu. Adama yaşını sordum. elli, kırk bir bin kupası var. on dört dedi. V S atalım dedim, atalım dedi. Bu arada anlatıyorum sadece, içimden geldi. Gittik işte. Abi ya V P N'inize ya. Ya V P N'ine soktum ya. Milletin oyununu kastırıyorlar böyle. Ondan sonra kolayca ağzımızı sıçabiliyorlar mesela. Büyük ihtimalle. Alt katta inşaat var ama. Devam edelim. Büyük ihtimalle veya interneti üç tık olan biri olsa yani buranın ağzına sıçmıştı o. İki kişi tutamadınız. He tamam. iki vs ikiden bir farkımız yok değil mi? iki vs iki atıyoruz çünkü. Dön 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 dön. Let's go. Tık.
Deli. Ne yapayım ben sana da? Gel buraya. Gelin buraya. Adama bak, sonradan canlandı resmen. Öldürsene beni. Çocuk yani öldüm. Ben bunu ilk karşılaştığımda bu çok güzeldi karakter ya. Tak tak. Abi vurup kaçmam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Vurmayıp kaçtım. <laughs> Vuramayıp kaçtım. İntihar edeceğim şu anda. Mal. Diğer tarafa uzaklaştırmam mı gerekiyordu? Bence evet. Tut o golü götüm. Bak ben tuttum. Zırhlı amına. Abi ya. Ah. Tuttum sandım. Döndü ya. Ah. Gitme gitme oralara. Bir versus iki atıyorum ya. Bu nasıl olabilir? At şu topu, at topu ya. Gel buraya. Aldım onu. Git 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 git. Abi açık alanda ben nasıl atayım? Vur artık bana, vur. Vur vur. Salak ya. Götüm yırtıldı benim burada sabahtan beri. Koy. üç versus iki. <laughs> Baksana abi şuna. üç versus iki. iki versus üç mü denilir bilmiyorum da. elli yaptık, tamam. Hadi takip et. Abone olmayı unutma. Zaten buraya kadar izlediysen abonesindir büyük ihtimalle. Seviyorsun o izleyen bir kişi. Görüşürüz. Hatta sana toplam kupamı göstereyim, dur. Biri geliyor. Boş ver. Hadi görüşürüz.